Yeni araba mı aldın?
Bu videoyu geldiniz.
Hayırlı olsun.
Yeni bir tepki videosuna.
Afiyet.
Hoş geldiniz. Murat Can Bozar tepki videosu.
Yapmaya başladım artık.
Şimdi ben sessiz olayım, siz de dinleyin.
Buyurun, ne alırdınız? Olamaz, mafya. Bekle, sakin olun. Ya niye sakin olacağım lan? Benim adım Mahmut. Burada. Bakmayın, sizi bir an mafyaya benzettim. Ne mafyası la, benim adım Stabil Mahmut. Delirmeye başladım. Ne alırsınız? Bize üç tane hamburger, üç tane de patates. Hemen getiriyorum. Başladım galiba. Hamburgerleri. Bir üç tane de patates kızartması.
Ma, kalk lütfen.
Götürelim. Buyurun, hamburgerlerimiz hazır.
Hala uyuyor. O zaman öbürünü deneyeyim.
Bunlar da patates. Toplam dokuz elmas. Hoş geldiniz. Bize üç tane double hamburger, üç tane de Sprite.
Var.
Bir sonraki yemek getiriyorum. İçecek olarak ne demiştiniz? Kan. Kan ne biçim içecek? Ah! Ne oldu la? Sakin ol, ateş etme. Ne, ne ateş etmesi la?
Ben üstümü değiştireyim.
Arkadaşınıza bir şey söyleyin. Ne diyelim? Beni vurmasın. Onu Mahmut, sen niye vursun la? Öyle doğru söylüyor ki. Niye vuracağım la ben bunu? Elinde silah var ama. Elinde hiçbir şey yok Mahmut'un, sen yanlış görüyorsun. Yok mu? Ha? Az kusura bakmayın, hemen getiriyorum.
Sen üstünü değiştirmesi çok uzun sürdü. Neden hala çıkmadı ki?
Yemeye başladım galiba. Hamburgerleri hazırlayalım. Üç tane de Sprite. Götürelim. Hamburgerleriniz hazır. Buyurun.
Git.
Toplam on beş elmas. Teşekkürler, afiyet olsun.
Dışarı çıktım ve seni de bakarken gördüm canım.
Elmasları eve koyup geliyorum hemen.
Rol yapmayı kes artık.
Elmasları eve koyup gelelim.
Bakmanı istediğine bakmadın ama gözlerini araladın.
İşte bize gelecek müşteriler geliyor.
Bu huyundan vazgeç bak.
Elmasları koyalım, şuraya bakın. Bütün elmaslar bu sen.
Ha, peki.
Aha!
Tamam.
Elmasları nerede?
Ne oldu?
Nerede olacak lan işte bu sandığın içinde, görmüyor musun? Yok.
Git.
Hırsız mı var?
Git. Ne yapıyorsun?
Ah!
Uyuyorum.
Silah da yok arkadaşlar.
Ben de bir an gerçek sandım.
Senin, senin tabancası vardı.
Uyuyormuşum lan, rüyadaymışım.
O da gitmiş.
Bunlar gerçek olamazdı. Çok kötü bir rüya, uyanayım artık.
Hı?
Ah!
Beni hala gelmedi.
Olamaz, kafam duvarın içine girdi.
Hayır. Çünkü gecikecekmiş söyledi.
Bu rüya iyice saçma olmaya
Bunu
Ah!
başladı.
çağırmış. Orada biri oluyor.
İşte bitireceğim bu rüyanı.
Kap
Planlara bakacak.
Kusura bakmayın.
Uyanayım artık. He?
Geciktim.
Hırsız! Hırsız vardı orada arkadaşlar. Reklamı girdi ama ya.
Ne buldun sen?
Ee, düğün için almam gereken kıyafetler vardı. Mayna da bazı özel tasarımlar istedi. O yüzden geciktim. Aa, Romeo,
Oha!
Aynı gerçek gibi.
böyle terziye bizim için verir misin?
Tamam.
Tamam. Ee, şey, e, akşam trafik sarımları için kınacı gelecek.
Ne oluyor burada?
Harika. Ee, sen bekle, ben şu kumaşlara bir bakayım.
Birisi evimin içine görünmez oda yapmış.
Tamam.
Şu bakın, evimin içini izliyormuş
Görüşürüz.
Şu kadar da söyleyebilirim ki
buradan.
Şu bunun içine bir çıkacak.
Çalışanlar da senin kadar iyi Eni.
Ah!
Ben o kadar da iyi değilim.
Keriz'in bayağı elması varmış. Alıyorum alıyorum bitmiyor.
Hadi ama Eni. Bu kadar alçak gönüllü olma. Ne kadar iyi olduğunu gayet net biliyorsun.
Şuna bakın. Galiba bu olanlar rüya değil.
Tasarımdan sonra her şey mükemmel.
Hırsızın birisi elmaslarımı çalıyor.
Renk anlayışın harika. Bir tasarımcının aklına gelmeyecek kombinasyon bahsediyorsun.
Ha? Nasıl soydum ama bütün elmaslarını hacker gibi adam. Benim adım Hacker Mahmut olabilir mi?
Bana iltifat etmek sende alışkanlık olmuş.
Yok la olamaz.
Ama her zaman öyle mi?
Niye la? Ne olur olsun.
Çocuk gidiyorsun.
Ah! Ne oluyor burada?
Sana bu kadar diyeyim artık.
Senin ne işin var burada?
Ve muhteşem.
Evime birisi görünmez oda yapmış.
Daha da güzeli, onunla çalışmak gerçekten çok eğlenceli.
Övünmek gibi olmasın elmaslarını ben çaldım. Öyle mi? Aferin sana.
Bir daha ne zaman çıkıyoruz Eni?
Elmaslarım... Ah! Şunu. Elmaslarım nerede?
Ne zaman istersen.
Çok tatlısın.
Alacağım. Şuna bakın.
İzninle.
Aa, benim elmasım bu kadar değildi. Burada bir tane not var. Bu ne?
Neyse, artık gitmem gerek.
Rapor. Bir tane kerizin evini buldum.
Kan amcam beni bekliyordur. Sonra tekrar görüşmek üzere.
Tamam. Keriz hiçbir şeyi
Görüşürüz.
Hoşça kal.
fark etmedi. Bu adamın adı Keriz, soyadı Enayi, tamam. Ah, kimden bahsediyor burada? Herhalde ben değilim. Keriz'in birisinden bahsediyor. Keriz'in elmaslarını aldım üç gündür anlamıyor, tamam.
Kimse var mı?
Galiba bu ben değilim. Ben hemen anladım çünkü. Şimdi hazırsanız elmaslarımı buluyorum.
Buyurun efendim.
Müşteriler dışarıda bekliyor.
Müdürünüzle görüşelim. Efendim, kendisi yanında mesaj bırakmak ister misiniz?
Şu başıma gelen olaya bakın. Birisini vurmuşlar. Yaşıyor, iyi misin? Ee, çok iyiyim.
Hayır, sonra yine
Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
<laughs>
Ne oldu ki?
Nerede oldu ki ne?
Bitireceğim. Sakın bu kapıdan içeri girme, çok tehlikeliler.
Efendim, onlar sizi görmek istediler.
Tehlike mi? Sen daha beni tanımıyorsun. Elmaslarımı kurtarmam gerekiyor. Sadece elmaslarım da değil, dedemin tabancasını da çalmışlar.
Ne olmuş? Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Dedenin tabancası kaldı, başına çal.
Teşekkür ederim. Vay, çok güzel görünüyor.
Tam ne dediğini bilmiyor, yaralı.
Şöyle oturalım mı?
İçeride silahlı adamlar var.
Affedersiniz efendim.
Öyle mi? Nasıl olur vay canına.
Sizi şöyle alalım. Rica edeyim.
Anne bir de benimle dalga geçiyor. Şuna bakın.
Böyle buyurun. Lütfen.
Sakın yanlış bir hareket yapmayın. Ne oluyor burada, sen kimsin?
Ama bir
Şimdi hamburgerciyim, elmaslarımı çalmışsınız.
yaptırmalı.
Ee, ne olmuş? Elmaslarımı geri almaya geldim.
Lütfen böyle buyurun.
Öyle mi? Hayırlı uğurlu olsun, al. Demek veriyorsunuz. Ben de sizi diğer mafyalardan sanmıştım. Çok sağ olun. Ha? Bunlar ne? Mermi? İşini hangisiyle bitirmemi istersin?
Biraz.
Nasıl mermi verdi bana?
Fazla bir daha var mı?
Oğlum Mahmut çok şakacıdır. Komedyen olacak yakında. Öyle mi? Çok komik, evet.
Bir dakika. Bir dakika.
Bir dalga geçiyor benimle.
Biz bütün bunları ne istedik?
İşini bitireceğim.
Yere sipariş ettik.
Vurmuşlar burada.
Efendim, siz özel müşterimizsiniz. O yüzden bir şey sipariş etmenize gerek yok.
İyi misin? Anne çok iyiyim lan. Sadece kafamdan vuruldu.
Nasıl özel müşterimiz oluyoruz? Neden bizim için özel şeyler yapıp duruyorsun?
Ee, ne oldu ki? Şimdi polisleri çağıracağım.
Bir bilgim yok efendim. Biz sadece verilen emirleri uyguluyoruz.
Alo, alo polis bey.
Evet, ne oldu?
Çok tehlikeli hırsızlar var.
Bunları kimin için Yapmamıza gerek yok efendim.
Evimin içine görünmez oda yapmışlar. Ne?
Müdürümüz sizden
Evimi dikizliyorlarmış yoksa?
Neden masraf yapıyorsun? Neden başkası ödesin?
Yok ya, elmaslarımızı çalmışlar.
Git.
Her yerde aradığımız hırsızlar, hemen oraya geliyoruz.
Affedersiniz. Lütfen masadakileri götürün.
Ve her yerde arıyorlarmış.
Biz kendimiz sipariş
Yoksa gerek
Peki efendim.
verdik.
kalmayacak. Hepsinin de işini
Müdürünüz nerede?
Müdürümüz odasında efendim.
bitireceğim.
Bir de orada. Ne? Yoksa korkacağımı mı sandınız?
Affedersiniz.
Ben ne zaman normal bir gün yaşayacağım?
Buyurun.
O gün çok merak ediyorum.
Neler oluyor?
Acaba bir tane araba satın alıp tatile mi gitsem?
Anlayamadım. Bize neden bu kadar özel davranış gösteriyorsunuz?
Eğer tatile gitmemi istiyorsanız yorumlara doksan dokuz yazın.
Önce bütün odamız göstermişti. Şimdi ise mum ışığında bir yemekhane.
Kesin ortada tsunami'ye yakalanırım.
Ben böyle bir şey yapılmasını istemiyorum.
Tehlikeli olabilir ama bana fark etmez.
Ama çalışanlarınız aksini söylüyor.
Ah!
Bize özel misafirimiz olduğunuzu söylüyor.
Tuzağa birisi daha yakalandı. Birisi daha mı?
Oo.
Elimde silah var. Dikkat edin.
Haklısınız ama ben buranın müdürü değilim.
Buradan asla çıkamazsın.
Bir arkadaşım.
Ne olur çıkartın beni.
Ben de aslında kendisiyle yapıyorum.
Hiç merak etme, kurtaracağız. Sakın yanlış bir hareket yapmayın.
Yok.
Bizi vurursan oradan çıkamazsın. Beni tanımıyorsunuz, sakın hareket etme. Bekle bakalım.
Lütfen mesajımı kendine iletip benimle görüşmesini söyleyebilir misiniz?
Yanlış bir hareket etme vururum. Tamam, sakin ol. Ha? Ana çıktı lan Mahmut.
Elbette.
Evet çıktım.
Teşekkür ederim.
Ne olacak şimdi? Size iki tane bilet vereceğim. Bu ne bileti la? Tahtalıköy Ekspres uçuş bileti.
Man, müdürle konuştun mu?
Aa, ben uçaktan çok korkarım.
Hayır, odasında yok.
Uçuş dedim la, uçak demedim ki.
Ama mesaj bizim için neden bunları yaptığını öğrenmek istiyorum.
Ben de bir de tavuk almışlar. İşte buradan.
Man boş ver. Niye bu kadar takılıyorsun?
Aha.
Bırak istediğini yapsın.
Ne lan?
Sonuçta bir şey kaybettiğimiz yok ki. Gayet güzel. Bedava yemek ve bedava pasta.
Biraz da iş bitecekti.
Bir dahaki sefere bence yine buraya gelelim biz.
Şuna bakın.
Tamam mı?
Şu patronun işini bitirelim o zaman.
Değil mi? Bedavacılığı seviyorsun yani.
Kızları borularla taşıyorlar.
Hayır. Öyle demek istememiştim. Yani eğer biri bize yardım etmek istiyorsa biz ona engel olmayalım diyorum. Boş ver hadi bir şeyler yiyelim hadi.
Pardon patron.
Affedersiniz.
Şurada iş yapmaya çalışıyorum.
Burada çay yemekleri var mı acaba?
Ama patron bakman gerekiyor.
Tamam ben tavuk istiyorum, yeşil mercimek, karnabahar, hamur, hamur istiyorum.
Size kaç kere dedim, bende dikkat dağınıklığı var. Dikkatimi dağıtmayın.
Aa, bir de kişnişli pilav istiyorum ve turşu.
Dedim. Ama patron burada bir tane adam var.
Tabii efendim.
Ne?
Git.
Adam mı? Siz bana adam mı diyorsunuz?
Bütün bunları sen mi yiyeceksin?
Ama senin gövden büyük ama iştahın az.
Ben bir daha iyiyim, hapisten kaçtığım
Ne yapabilirim?
Ben normal bir normal besleniyorum.
gibi bir sürü elmas kazandım.
Bak ama iyi de...
Hesaplar parayla doldu.
Bekle biraz.
Kadar köylüyü para için mi vurdun? Tabii ki para için. Yok, insanlık için olacaktı bir de.
Alo?
Hapisten kaçmış, hapse neden girdin sen?
Ha, alo, bir de.
Ben hapiste hapisten kaçtığım için girdim.
Burada bekliyorum.
Ondan önce,
Alo?
Evet.
ondan önce de yine hapisten kaçtığım için
Yok.
Alo?
girdim. Ben hapse ilk neden girdim?
Arkadaşlar
Ah!
Evet, şimdi duyabiliyorum.
Yanlış bir hareket yapma.
ya ses çıkarma.
Sen de yerinde
Orada adamlar
Video
bulamıyorum.
bekle.
çekiyorum, ses çıkarma.
Adamlar mı gönderdi?
Bütün bu dosyanın
Ne?
Video
Demek polis
ardından
çekiyorum hani ses çıkar.
hapse mi gönderdi?
Tamam sus.
Senin evini soydu. Beni bırakırsan sana istediğin elmas veririm.
Kız full kız. Full.
Patron istemiyorum senden elmas falan. Seni de adamların yanına gönderirim.
Bunu biraz kıs ya.
Ya hapse mi? Bana hiç fark etmez. Ben hapiste de istediğim yaparım.
Çocuklar hiç laf dinlemiyor da.
Beni beni sokturuyor Mahmut.
Büyüdükçe büyüdükçe hep deliriyor.
Seni başka bir yere göndereceğiz.
Gelir.
Olur, oradan da kaçarım. Oradan kaçamazsın.
Evet sen o, o oğlan çok fena.
İşleri geliyor.
Kızı döver.
Ondan sonra bakın bir de köyün
Bir kere videonun sonuna
Hı.
elmaslarını çalmış.
gelin, başka tane çekeyim arkadaşlar.
Ne yapsın?
Görüşürüz.
Dayak yiyince bu da bağırıyor da.
Bay bay.